kimleri Öcalan çıkacak diyerek kazanarak bugün bugün o Öcalan'a sayın diyerek sayın deme yarışına girerek yol yürüyenler mutlaka kaybederler. Türk milletinin yanında olacaksınız. Bu ülke <laughs> kolay kurulmayacak. Helal olsun sana. Artık yeter. Helal olsun. Ben 7 1995 yılında Kayseri'de <laughs> doğdum. Yozgatlıyım. Kayseri Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurultaylarında büyüdüm ben Erciyes'te. Lanet olsun. Yol yürüyeceğiniz insan mı kalmadı sizin? Her gün bir açıklama geliyor. Her gün örgüte yakın olan insanlar utanmadan, arlanmadan sinir uçlarımızı kaçıyorlar. Apo çıkacakmış. Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Kürtistan olacakmış. Bunlar hayal. Bunların altında kalırsınız. Siyasilere güvenmeyin. Burası Türkiye. Burada her zaman son sözü Türk milleti söyler. Herkes kendine. helal olsun sana <laughs> yani, da. <laughs> <laughs> Herkes kendine. olsun. O süreç başladı Herkes duyacaksa Türk milletinin seçimi duyacaksa girsin abi.